Sünnete isnat eden bazı uydurma hadisler, bazı uydurma hareketler karşılarına kılıç gibi duruyoruz. Ve bu reddiyelerimden dolayı çeşitli tehditler, çeşitli tacizler, bana rahatsız edecek şeyler neler neler bana geldi. Ama ben bu davaya bırakmayacağım. Uydurma hadisler, bid'atler, hurafeler her zaman deşifre edeceğim. Ha, ben ölsem bile öyle bir talebeler yetiştirdim ki bunlar var ya, yoluma 4 katta daha hızlı ve güzel bir şekilde yürüttürecekler. Yani bir Seyyid Muhammed artık yok. ONLARCA Seyyid Muhammed uydurma hadisler, bid'atler deşifre edecekler. Ve şu anda zaten çalışıyorlar. Derdimiz sünnettir. Bakın, bana iftira atan kişi özel hayatını her şeyi biliyorum. Ama ben onu asla söylemiyorum. Peşimde de değilim böyle bir şeyler. Çünkü o bana yakışmaz ki. Ve hiçbir gün benden bir şey duymayacaksınız bu konuyla alakalı. Sadece derdim sünnet-i seniyye. Çıksınlar desinler bu uydurma hadisleri biz bilmeyerek koyduk kardeşlerim. Hakkınızı helal edin. Ay Allah'ım tövbe ediyoruz. Hadi erkekler çıksınlar söylesinler böyle bakayım. Derdimiz sünnet, her zaman sünnete müdafaa edeceğiz.